Altına koş tom oynayacağız. Bakalım ne olacak. üç tane oyun oynayacağız. Bakalım hangisinde daha çok para kazanacağım. Şimdi köpekle oynayacağım. Bura çok zor. Ben burayı o yüzden hiç sevmiyorum. Lütfen bunu, bunu bu oyunu seven kardeşlerinize izletin. Belki beğenirler, izlerler. Bu arada sık sık video izlemeyin. Ders çalışın. Virüs döneminde dışarı çıkmıyoruz. Canlı derslere katılıyoruz. Şimdi bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım hırsızın mekanına gidebileceğim mi? Evet. Buraya girmeyi hiç sevmiyorum. Angela'nın yeri. Zaten Angela'yı da sevmiyorum. Ama bu orman yerini biraz seviyorum. Gireceğim o yüzden. Gidiyoruz. Şu maskelerin ne olduğunu bilmek bilmeyen varsa söyleyeyim. Ee, oyun bitince göstereceğim ben size. Çok işe yarıyor bu maskeler. Ama kullanımları, geçerli tarihleri var. Mesela son iki gün sonra bu maskelerin kullanımları bitecek. O yüzden ben size birazdan göstereceğim. Hmm, mesela para, maske paradan daha iyi. Hani şu internette olan ee, oyuncular var ya, bu maskeyle onları alabiliyorsunuz. O yüzden bu maskeler çok iyi. Ve istiyorsanız tabi siz bilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Beğeni atın. Tabi beğendiyseniz. Ama bu maskeler çok değerli. O yüzden bu maskeleri sık sık toplayın diyorum. Şu ana kadar
Biraz da ben birazdan da ben sizinle beraber Start mıydı öyle bir şey oynayacağım.
Hayır, evet basma.
Size onu göstermek için e, oyundan çıktım. Şimdi size onun anlamını göstereceğim. Reklam çıktı. Kapat. Şimdi şurada maske var ya, maskenin üstüne tıklayın. Bakın burada adamlar sekiz yüz elli maskeye bunu alabiliyoruz. yedi yüz maskeye bunu. Şu iki yüze kartlardan birinde adam var. Şimdi ben iki yüzünden kullanacağım. Bakalım ne çıkacak. Şimdi sağda mıdır solda mıdır? Büyük bir ihtimalle şuradadır. Hayır. Bulamadık.
Şuradaymış.
Ben oraya demiştim.
Maalesef kardeşimin sözünü dinleyemediğim için.
Dın dın dın.
Şimdi de e, ikinci oyuna başlayalım. Yana. Benim kardeşim Ayşe de bu oyunu çok sever ama o hiç oynayamaz. Oyun çok güzel. Oynayın. Yapımcıya yine de maaşına zam olur belki. Bilmiyorum. Oynayın, ben seviyorum bu oyunu. Siz de sevin. Lütfen kanala abone olun. Daha yeni açılmış bir kanal olduğu hiç kimse bilmiyor olabilir. Bugün kanalın ilk günü. İlk günden bugün üçüncü videomuz. Şimdi kayak yerine geldik. Bu yerde bayağı bir para toplayabiliyoruz. Maskeleri de her yerde çıkıyor resmen. Ben bu oyunu seviyorum. Bebek olan kardeşlerinizi bunu oynarken kendi yapıyormuş gibi yapar, yaptırabilirsiniz. Olur. Çünkü çok güzel. Dinamit. Şu an evimizde çok az dinamit var çünkü ev yapıyoruz. Kasa patlatıyoruz. İki şey. Şimdi yine kayak yerine girdim. Kayak yerinden çıkmak istemiyorum. <sighs> İnşallah hırsızın mağarasına ya da arabasına ulaşırım.
Çok para veriyor gördüğünüz gibi burada. Hayır, yandım. bin yüz doksan lira kazandık. En iyisi ben interneti kapatayım. Ki bu reklamlar gelmesin. bin yüz yirmi lira. Şimdi ev yapalım. on sekiz. altı bin yüz. üç bin iki yüz elliye bunu yapalım. Para yok. Bugünkü videomuz bu kadar. Sona erdi. Herkese iyi günler. Görüşürüz.